Zatın biri anlatıyordu. Bir yolculuk esnasında birini gördüm. Çok böyle perişan bir haldeydi. Hiçbir şey böyle yapmak istemiyordu. Hiçbir şeye tabiri caizse dokunmak istemiyordu. Ama dervişti yalnız. Ben diyor ona sordum, bu halin nedir? Neden böyle her şeyi sanki boş vermiş gibisin, hiçbir şey yapmıyorsun? Diyor, dedi ki ben Allah'a tevekkül ediyorum. Diyor, nasıl dedim, tevekkül ediyorsun? Diyor, ben çölde böyle yolculuk yaparken kanadı kırık bir kuş gördüm. Çölde hiçbir şey yok. Kanadı kırık zaten, uçamıyor da. Diyor, ben durdum seyrettim. Ya Rabbi, bunun rızkını acaba nasıl veriyorsun? Merak ediyorum. Bekledim. Kuşu seyrediyorum. Bakalım ne yapacak? Bir süre sonra bir baktım bir kuş geldi. Ağzında bir çekirge vardı. Getirip önüne koydu. O da onu yemeye başladı. Sonra bir tane daha getirdi, koydu önüne. Dedim, evet ya Rabbi, sen rızka kefilsin, vekilsin. Bundan sonra ben çalışmıyorum dedim. Ben de sana güveniyorum, çalışmıyorum. Hiçbir iş yapmıyorum, zaten rızkı veriyorsun. Sen rızka kefilsin, vekilsin. Görünüşte doğru bir şey yapıyor. Görünüşte güzel bir şey yapıyor. Allah'a tevekkül ediyor. Görünüşte böyledir. Ama hakikat böyle değildir. Ben diyor ona dedim ki, tevekkül etmen güzel şeydir. Ama o kanadı kırık kuş gibi olmak değil de o çekirgeyi getiren kuş gibi olmak istemiyor musun? Diyor derviş durdu birden, düşünmeye başladı. Kanadı kırık kuş gibi değil de Allah rızkını öyle göndermesin. Allah rızkını biriyle göndersin. Sen rızkı gönderilen biri ol. Yani fakire, fukaraya yardım et, yardımcı ol. Böyle olmak istemiyor musun dedi. İkisi arasında fark vardır. Veren el, alan elden üstündür. Öteki de Allah'a tevekkül etmiş, güveniyor. Tevekkül etmek demek, sebebe, vesileye sarılıp Allah neyi verdiyse hamd edip şükretmektir. O kadar takdir etmiş, o kadar gelmiştir.
Dervişin maneviyatı alt üst oldu birden. Yanlış yaptığını anladı. Eksik yaptığını anladı. Durması gereken yerde durmadığını anladı. Bazen bir şeyi doğru anlarız. Kesinlikle doğrunun öyle olduğunu zannederiz. Ama doğru tam onun tersidir. Asıl güzel olanı göremeyince öyle zannederiz. Belki o insanın kolayına gelir, ondan dolayıdır. Kolay geldiği içindir. Ona basit, hafif geldiği için öyle yapıyordur. Oysa ki çalışan kazanıyor. Yani tevekkül ederken elinden geleni yapıyorsun, sonra güveniyor, tevekkül ediyorsun.